Ne haber arkadaşlar? heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Panda ile birlikte Matematik Tower Race oynuyoruz. Ve bugün matematik yarışmasına katıldık. Eğer bu yarışmayı kaybedersen lav tarafından yutuluyorsun arkadaşlar. Yan tarafta başlamış bir oyun var. Bitmesini bekleyeceğiz. Oyun bittikten sonra Panda ile birlikte oyuna dahil olacağız. Ve oyunu kazanmaya çalışacağız. Hazır mısın?
Hazırım, senden daha iyi biliyorum matematiği.
Benden daha iyi olduğunu düşünüyor çünkü evet arkadaşlar ben çok başarılı değilim ama elimden geleni yapmaya çalışacağım ve matematikte birinci olmaya çalışacağım. Yan tarafın bitmesini bekleyeceğiz. Oyun bittikten sonra direkt dahil olacağız arkadaşlar. Şu an lava rising dedi. Oha, lava baya yükseldi.
Doğru, bundan işi zor.
sekiz, dokuz, on sırada hangisi gelir? on bir gelir abi tabii ki. <laughs> Çok kolay sorular geliyor. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar ben bu oyunun bittiğini ve başladığımız yere getiriyorum size. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Ve yeni bölüm başlıyor. Amcat denen çocuk kazandı arkadaşlar. Amcat burada, evet şu an birinci Amcat'ın dört tane winsi var. Hızlı bir şekilde hemen başlıyoruz. Hadi bakalım Prabanda.
Doğru, ben şimdi amcatı yenerim.
Bakalım Amcat'ı yenebileceğiz mi arkadaşlar? Orta alana doğru oyun bizi ışınlayacak ve hızlı bir şekilde başlayacağız. Evet, orta alandayız. Easy, medium, hard, medium'u seçebiliriz. Medium, medium, medium. Ya easy'ye de gitti, daha hard'a gitti. Amcat'a bak.
Amcata bak ya, adam adama bak.
Adam pro.
Adam özgüvenli.
Adam özgüvenli arkadaşlar gerçekten. Burada böyle emojiler atabiliyoruz, gülebiliyoruz arkadaşlar. Soru işareti attım. Herkes kendi karesine başlıyoruz. Video beğenip like'ınızı atmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Ee, yedi kere bir yedi tabii ki de. Aa, çok hızlı bastılar.
Oo, herkes iyi.
Herkes iyi, tamam, herkes iyi. Bu çok <laughs> kolay bir soru oldu yalnız. Şu an mandalya bize ne şalakallık abi.
Tamam, sakin.
Amca dans ediyor ya. Bize dalga geçiyor arkadaşlar. on iki kere iki altı. on ikiye ikiye böldük bu arada. Aa, D V C cevap veremedi. D V C cevap veremedi.
Amcattan daha hızlı basmış olabilirim.
Bakalım amcattan daha hızlı bastı mı? Bana amca çok komik dans ediyor. Dans on. Ama ben de böyle dans ediyormuşum. Ah, ben gene en aşağıdayım arkadaşlar. Oo.
Ben birinciyim arkadaşlar.
Arkadaşlar panda birinci.
Gördünüz mü?
altmış bölü altı on. Ya ben çok iyi matematikte iyi değilim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın eğer kötü cevaplar verirsem.
Tamam tamam, bakmayın.
Ben gene en aşağıdayım arkadaşlar. Panda biraz yukarılarda. Aga ben çok kötü cevaplar verebilirim bak. Her an gidebilirim. Sakin kalacağım. sekiz ikiye bölersek dört. Amcat ne oldu amcat? <laughs>
Ne oldu ha? Yapamadım be.
Uhuhu. Ben herkesten önce yapmış olabilirim bu bölümde arkadaşlar. Bakalım. Herkesten önce yapamadım. Oo, panda birinci. Yes. Ben buralarda bir yerdeyim. Hadi sıradaki soru gelsin ve o soruyu çok hızlı bir şekilde cevap verelim. <laughs> iki.
Dostum kafamı karıştırma ya.
Oh. Arkadaşlar panda birinci oldu şu anda, ben en aşağıdayım. Ben hep sonuncu oluyorum.
Eğlenme de.
Ben hep sonuncuyum. Ağlıyorum şu an. Ağlıyorum. Ağlamıyorum acısı attım arkadaşlar. Oha arkadaşlar yüz on sallayacağım. Oha doğru. Amcat ne oldu amcat? Amcat amcat.
Dostum aferin.
Gerçekten doğru cevabı vermeyi başardım arkadaşlar. Şu an çok iyi. Sakin olup şımarmayalım.
Evet, üçüncü sıradayım. Panda bir nokta üç saniyede cevapladı arkadaşlar. Panda gerçekten de adamın matematiği çok iyi abi. Sıradaki soru geliyor arkadaşlar. Bu arada size cevapları söyleyebilirsiniz. Tabii ki de yirmi dört. Baya bu kolaydı mesela. Herkes cevabı verdi. Tayfaya gidiyor. Lav aşağıda, şu çocuğu lav yiyecek mesela. Büyük ihtimalle o gitti arkadaşlar. on dört demiş. D V C, D V C e, gitti bak. Lav ayaklarına kadar geldi.
Olamaz, onun için çok üzüldüm.
Gerçekten D V C gitti. sekiz kere üç. üç. <laughs> Birinci panda, ikinci benim büyük ihtimalle. Ne oldu amcada bak ya. Bana şunu yen Allah aşkına ya. Çocuğun dansa bakın arkadaşlar. Evet, panda ve ben üçüncü olmuşum arkadaşlar. Şu kız iyi.
Sofita da iyi, Sofita.
Safito da bayağı iyi. Pandaya bakın, alev atıyor şu an. D V C mi? D V C gitti arkadaşlar. Aşağıdaki D V C elendi. yetmiş yedi bölü on bir. yedi yedi yedi. Vay.
Yeni yaptım.
Aferin. Ben sallıyorum arkadaşlar, bazen tutuyor. Bakın arkada birinci olduğunuz zaman gösterecek.
Ya sen hep sonuncusun.
Arkadaşlar ben ne yapayım? İyi bir matematiğim yok benim de, dalga geçme o yüzden.
Neyse tamam, sen de dalga geçmiyoruz.
Ben de dalga geçmeyin. What type of angle is this? Akute, opte. Nereden biliyor bu? Akute dedim. Akute. Ee, üç tane hakkım varmış. Right. Lütfen. Teşekkürler. Benim kullanma hakkım varmış.
Ama ben yanlış yaptım.
Panda ağlıyor. <laughs> Panda ağlıyor. Amcat bak geçti seni, gördün mü? Demek ki bu çocuk böyle kazanıyor. What type of angle is this? Right. Ih. Ih. Obtuse'ymiş, obtuse'ymiş. Arkadaşlar bu arada ne diyor ben anlamadım ki. Oyunu Türkçe'ye çevirelim bu arada arkadaşlar. Galiba geometriye geçtik şu anda. Arkadaşlar akut obtuse bilmiyorum yani ne olduğunu. Amcat yukarı doğru gitti, gördün mü?
Olamaz, bu demek böyle.
Adam geometrici demek ki. seksen sekiz bölü sekiz. on bir. on bir biraz düşündüm arkadaşlar ama aa, hallettik arkadaşlar. Biraz düşündük ama hallettik. Abode cevap veremedim acaba bakayım. Evet bir demiş Abode ve ben de çok gerideyim.
Amcatıyı nasıl yeneceğiz ya?
Aga amcat amcat İnşallah yanlış cevap verirsin amcat. sekiz, dokuz, on, on bir. Ben bastım galiba. Ben bastım galiba. Çok zor bir soruydu bu.
Ya aman Allah aman Allah'ım, zor soruya bak.
<laughs> Zor soruya bak. Evet panda ve ben <laughs> ikimiz de basmışız. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Gerçekten düşmana patlat diye bir şey var bu arada. F on altı savaş uçağı geliyor. Ee, bu ne tür bir açıdır? Akut. Salladım arkadaşlar gerçekten de. Ee, bu, bu çocuk çok yukarı gitti ya.
Dostum onda yakınız he.
Amcat da yakınsın ama senden bir tık daha. Allah ben gideceğim galiba. İnşallah Abode gider. dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş.
Evet, anlayamadı bu. Vicky ve Sofia yapamayacak. Aa evet, yapamadılar onlar. on dört ve cevap vermemiş. Neden? Neden Vicky ve Sofia öyle yaptığını? Vicky gitti, Vicky gitti. La bu turdan sonra on blok artacak diyor. altı, on, on dört, on dört, yirmi, on sekiz, on sekiz, on dört. Hayır. Hayır. on sekizde arkadaşlar dört dört artıyordu ya.
Dostum ne yapıyorsun ya?
Ben öldüm arkadaşlar. Panda ve Amcat kaldı arkadaşlar. Panda ve Amcat. Haydi Panda. Haydi, bu arada göremiyorum ha. Panda yaptı. dokuz büyük ihtimalle. Ha yirmi yedi mi? yirmi yedi mi de salladım arkadaşlar, bilmiyorum. Haydi Panda sakın gelme. Aferin sana be. Amcat yanlış vermiş.
Dostum ben kazanmış olabilir miyim?
Bakayım. Arkadaşlar inşallah Panda kazanmıştır. Oho, la bu turdan sonra on kat artacak. on, on, on. on. Amcatı yen, amcatı yen, amcatı yen. Panda lütfen amcatı yen. Arkadaşlar bakalım birinci sıraya Panda mı gelecek? Amcat da doğru cevabı vermiş ama Panda daha fazla doğru cevabı verdi arkadaşlar. Ve Lav yükseldi. Birini yutacak bence. Lav bu turdan sonra on blok açacak diyor. Bu ne tür bir açı? Obtuse, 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 obtuse.
Dostum dur dur.
Obtuse arkadaşlar. Bakayım doğru cevap verdi mi? Obtuse, obtuse, obtuse. Hepsi obtuse demiş arkadaşlar. Tamam. Bu arada geometriyi çözdük arkadaşlar. Ben şimdi doğru cevap veririm. <laughs> Kızın attığı emojiye bak. Ya ben niye eğlendim? Yes!
İşte benim adım Propaganda.
Panda kazandı. Ben üçüncü olmuşum. Bakın arkadaşlar amca ikinci.
Ne oldu ya amca, ne oldu?
<laughs> Hard bölümü seçecek şimdi bak. O hard bölümü seçerken şimdi biz hard bölümü seçelim Panda. <laughs> Amcatın arkasından dans ediyoruz şu an arkadaşlar. <laughs> Gel hadi. Evet tamam gel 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 zor bölüme gelin o zaman. Tamam gel. Oha herkes hard bölüme gitti. Sofito ve Vicky denen kız şey bölüme gitti arkadaşlar. Ortalık karışıyor. <laughs> Ağlama emojisi atıyor şu an. Abo da gülüyor arkadaşlar. Abo da gülüyor. <laughs> Herkes gülüyor şu an. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Amcat mı kazanacak bakalım.
Dostum nasıl yaptım ben?
Aferin. Oho bu ne? Ee, on, bir bölü on. <gasps> Vallahi salladım ha. Amcat sallayamadı galiba. Amcat bir bölü beş diyecek herhalde. üç saniyesi var arkadaşlar. Salladı salladı çocuk. Yapamadı, yanlış. bir bölü iki demiş. <laughs>
Dostum adam gitti.
Adam direkt gitti. Arkadaşlar üç kere bir üç aga. Hard bölümde sorduğu soruya bak. <laughs> Yani arkadaşlar bu kadar kolay olmasaydı hard bölümde bu kadar kolay mı olur ya?
Dostum adam ölecek ölecek.
Panda kuru kafa atıyor şu an herkese. Panda çok pro oynamıyor mu ya? Panda kuru kafa atıyor. Arkadaşlar bir, üç, dokuz mu arkadaşlar? dokuz vallahi dokuz arkadaşlar. Amcat ne yaptın? Amcat gidip on altı dedi herhalde gene. Dur bakayım ne dedi. Yanlış cevap verdin eminim.
Ee, birinci Panda ve Beniz şu anda. Hard bölümde ne oldu he? on altı demiş.
Adam ne yaptı? İlahi birbirine dolandı.
Amcat. Amcat gitti. Çocuk iyi oynuyor dedik, götürdük arkadaşlar. Onun iki katı yüz. Oha nasıl sallıyorum tutuyor. <laughs> Arkadaşlar doğru cevap verdi Amcat. Çok geç cevap verdiler. Arkadaşlar ben hafiften sallıyorum yani dediğim gibi. Matematiğim çok kötü. Sizlere matematiğinizi yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Matematiğiniz nasıl olduğunu yorum bölümüne gelin bakalım. yetmiş yedi on bir arkadaşlar. Bak bunu biliyorduk ya. on mu? yedi idi arkadaşlar. yedi idi vallahi, bunu niye yapıyorum ki ben anlamadım ya. Arada bir bu hata yapıyoruz işte. Evet yedi idi arkadaşlar. Aa, on dedik arkadaşlar. Amcat beni yakalar şimdi. Ben gittim arkadaşlar. İşte böyle olur.
Dostum sakin ol.
iki, dört, altı, sekiz. Lay la la lay la la lay la la lay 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 la la lay la la lay la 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 lay. Tamam buraya kadar herkes cevabı doğru vermiştir zaten. Aynen hiç yanlış veren yok. Panda ve ben bir ve ikiyiz. Abude'ye bak, Abude de orada. Oo Sofito'ya bak.
Sofita nasıl geldin buraya?
Hayda bu ne? Eşittir. Ah be keşke arkadaşlar eşittir demeseydim. Salladım tutmadı arkadaşlar. Bence bunu bakın amcat salladı ve tuttu arkadaşlar. Hayır bir tek ben mi yanlış yaptım? Gerçekten bir tek ben yanlış yapmışım arkadaşlar. Sofito da iyi gidiyor ha.
Dostum odaklan.
Odaklanıyorum. iki, altı, on sekiz, dokuz, dokuz, dokuz. Oh, dibe. on sekiz veya on yedi büyük ihtimalle. dört, dört artı on sekizmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? O panda gene kazanacak bu arada arkadaşlar. Neyse Amcat benden önce elendi. Amcat nasıl gitmedi ya? on bir çarpı sekiz seksen sekiz. Nasıl da sallıyorum tutuyor ya arkadaşlar ya. Azıcık da tabii çarpım tablosunu biliyorum. Yanlış veren yok. Allah'tan burada yanlış vermedik yani. Lav yükseliyor. Amcat kurtardı kendisini. Viki'ye bak. Viki o dans yapıyor. altı, sekiz, dokuz, on, on, on iki yani. Ama durup düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yanlış cevap vermedim. Soruyu seçebiliyormuşuz bu arada arkadaşlar. Bakın her alandan seçebiliyorsunuz. Tek mi çift mi vesaire. Ee, bölüm bölüm. Fiyatı yetmiş beş mücevhermiş. Aa ben seçebiliyorum bu arada. O zaman seçeyim arkadaşlar. Dur bekle. Al işte şeklin alanı nedir? yirmi. Aa salladım tuttu gerçekten. Oo pay panda ne yaptın?
Gökyüzüne gidiyorum ben.
Panda gökyüzüne gitti arkadaşlar. Çarpım tablosu. Para birimi seçeyim. Para birimi seçtim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Kendi seçtiğim soruda gideceğim. Ne kadar para gösteriliyor? bir C, yirmi C, on C. Nasıl yani? bir C, yirmi, yirmi beş, otuz beş, otuz altı, otuz altı C. Aa yanlış yapmış.
Anlamadı ki adam, anlamadı.
Adam anlamadı. Ağlama işareti attım. <laughs> Amcat gitti. Para birimi güzelmiş. Al işte arkadaşlar. on altı çarpı yedi eşittir. Amcat nasıl bilebilir bunu ya? Arkadaşlar bir bölü on. bir bölü altıymış arkadaşlar. Cevap veremedim ben maalesef. Panda dört bölü beş demiş. Amcat gitti.
Dostum eğlendi.
Nasıl eğlenmedi? Orada duruyor.
yirmi ee, evet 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 evet. Salladım tuttu. <laughs> Salladım tuttu. Ben gene para birimi seçeyim arkadaşlar. Para birimi. Oo!
Buralar sadece biz cevap verdik.
Bunlar cevap verememiş arkadaşlar. Amcat gitti. Ben burada kaldım şu an. Lav kafamın üstüne çıktı. Hani elendim. Ee, o yüzden hızlıca bilmem lazım. Ne kadar para gösteriyor? on, on bir, on iki. Aa ya hızlı bassana heronpuppy ya. Arkadaşlar niye hızlı basamıyorum ya? Arkadaşlar bir daha aldım aynısını. Ben öldüm ama gittim büyük ihtimalle.
Dostum sen gittin.
Ben gittim arkadaşlar. Tüh. Neyse sizin için para birimi seçtim. Sizin için para birimi seçtim. Onu yapabilirsiniz. Ne kadar para gösteriyor? Ne kadar kolaymış bu ya. Oo, çok kolaymış arkadaşlar bu. Ama burada bayağı elenen olacaktır bence. Yani bayağı elenme olacak. yedi, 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 yedi. Hepsi doğru söylemiş arkadaşlar. Bu bölümde easy bölüme girelim. Easy de çok kolay olacak. Ve çok kolay da oynayalım bir de bakalım çok kolay da nasıl olacak, çok merak ediyorum. En kolayını seçelim arkadaşlar. En kolay olsun. yedinin katı kırk bir. <laughs> kırk dokuz mu? iki, yedi. yedinin iki katı. yedi kere yedi kırk dokuz.
Hayır papi, hayır papi.
Neredesiniz abi? Gökyüzünün tepesinde bunlar şu an. Biz göremiyoruz onları. Ben şu an sizi göremiyorum. Düşmanı patlat var arkadaşlar. Air Strike. Oha panda. Yine panda birinci. Ee, Sofito iki, Abode üçüncü oldu arkadaşlar. Buradan Sofito, Abode hepsini tebrik ediyoruz. Aa, lavın içine atladım. Ana yanıyorum. Şimdi easy bölümü seçelim, olur mu?
Tamam olur, hadi kolay benim olsun.
Hadi kolay bölüm olsun. Amcat oyunda mı oyunda? Amcat! <laughs> Hadi gelin kolayı seçelim, kolay olsun. Aynen, herkes kolay gelsin. Hard bölüm biraz karışık ama güzeldi bence. Burada bunu atalım. Bunu mu atalım? Emoji atalım. Abudi çıktı, Abudi. Sofito, Vicky ve Amcat kaldı. Amcat da oynamıyor arkadaşlar. Adam oyundan küstürdük. Oyunun mağazasında mücevher cam V I P alanları falan var arkadaşlar. mister Bex gelmiş. Mabex gelmiş. Mabex diye bir çocuk gelmiş. Hadi bakalım. dört eksi üç. Aga. Niye bu kadar düşündüm ya? Neyse. Amcat. Amcat oyundan çıktı.
Amcat böyle gider.
Amcat gitti. Mabex geldi şu an. Bakalım Mabex. Mabex nasıl acaba arkadaşlar? Mabex de iyi olabilir. Yani gülücük atıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok iyi şu anda. Evet. Sıradaki sorumuz. on eksi on sıfır. Çok iyi. Easy bölüm çok güzelmiş. Çok kolay sorularla var gökyüzüne kadar gideriz.
Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım ne olacak, ben de merak ettim. Artı on blok ekleyebiliyoruz. Soru seçebiliyorum. dört yüz doksan altı mücevherim var. Sekanslar ekleme. Hmm. Hadi bakayım. Buna bakacağım arkadaşlar. dokuz kere sekiz on yedi. dokuz artı sekiz. Hızlı cevap verdiğiniz zaman ekstradan size blok ekliyor arkadaşlar. O bayağı bir avantaj sağlıyor yani. Hani hızlıca cevap verirsen. Oha, çocuk lavın içine atladı. Ulan ne yaptın? Tank Baneva denen çocuk geldi şu an. Tank Baneva lavın içine atlıyor sürekli. Ölüyor, yukarı gidiyor, tekrar geliyor arkadaşlar. Çocuğa bakın. Ee, bir.
Tamam, yakınız birbirimize.
Dostum eşitlendik gibi.
Biraz yakınız arkadaşlar. Tank Benama denen çocuk oyuna katılmak için içeri atlıyor. Bak gene geliyor, atlamadı. Bu sefer bekliyor oyunun bitmesini. Uhuhu. La bu turdan sonra açacak, hadi bakalım. on artı yedi. Aga bu kadar kolay sorular. Arkadaşlar ben şimdi burada bir e, soruyu değiştireyim. Ama kolay da soracak için belki kolay sorabilir. Sekansları seçtim. Bakalım bu sekans olayı. Aga yanlış cevap vermişler buna. Yok yok artık yani. Sekanslar dediğimiz karışık olabilir belki. altı, yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Ya bu kadar kolay olamaz.
Burada eğlenmeyiz ama.
Burada eğlenmeyiz bence de. Ee, x ikiyi soralım bakalım hadi. İki katı olaylarına soralım. Oo, bayağı yukarı çıktık. dokuz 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 sıfır demiş ya. Adam sıfır demiş abi. Adam gitti zaten o. Direkt elendi. Mabex gitti. Mabex de kötü oynuyormuş. Sofito ve Vicky'yi yeneceğiz arkadaşlar. dört sıfır. Vicky çok hızlı cevap veriyor ya. Sen niye aşağıda kaldın?
Dostum ben ne, ne yapayım, hep kazanacak değilim.
Panda her zaman kazanacak diye doğru. dört eksi dört sıfır. <laughs> Ağlıyorum abi. Zor soru yok mu? Düşmanı patlatıp Sofito'yu göndereyim arkadaşlar. Sofito'yu patlatayım. on on üç. Arkadaşlar düşmanı patlat diyorum ve onu pandada kullanacağım. Bu bakayım nasıl olacak.
Yapma.
Yapacağım yapacağım, sen hep birinci oluyorsun panda.
Dostum tamam gönder.
Aa, hepsini patlatacak. Kimi patlatıyorum acaba? <laughs> E, kimi patlattık abi? Arkadaşlar kimseyi patlatamadık. F on altı jet attık.
Dostum aynı duruyor.
Birkaç blok sildim galiba birinden ama kimden bilmiyorum. <laughs> Ya ben hepsini eledim sandım arkadaşlar. Kız, kız şu an şu emoji atıyor. Ne oluyor ya diye. <laughs> yirmi bir. Hadi. Vicky. Vicky çok iyi ya. Dans edeyim şöyle yapayım. Herkes dans ediyor şu anda. Herkes dans ediyor. on sekiz dedi çocuk. Gene yanlış. Bu lavın bizi yakalaması zor olacak arkadaşlar. Nasıl yapacağız? iki, yedi, on iki, on yedi. Oh, öne geçtim mi acaba dedim ama geçemedim galiba arkadaşlar. Geçemedik arkadaşlar. Geçemedik. Geçemedik. Şunu göndereyim. Uhuhu. Ağlamayı gönderiyorum şimdi. Şimdi gülmeyi gönderiyorum. Bunu gönderiyorum şimdi. Hepsine basıyorum. üç artı bir dört. Ben basmış olabilir miyim ya? Bu Vicky de hızlı basıyor ha.
Dostum en yukarıda siz varsınız.
En yukarıda biz varız şu anda. Missy Momo diye biri geldi. Tank Menava geldi. Aşağıda bekliyorlar oyunun bitmesini. Oyun bitmiyor. Easy bölümde kolaymış. Bakalım sıradaki soru ne? Daha bu turdan sonra on iki blok harçak. on bir kere kırk dört. Bu Wiki nasıl yapıyor ya? Bu Wiki iyi biliyor. Artı on blok ekleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Ayrıca mağazadan cevaplar diye bir şey var arkadaşlar. sekiz ve üç cevap, otuz beş cevap, sınırsız cevap alabiliyorsun. Değil mi? Cevap paketi vermiş. Güzelmiş.
Aa, bu oyun bitmeyecek gibi.
En yukarıya kadar gidiyor be.
Nasıl ya? Ben bastım. Mi? Bilmiyorum arkadaşlar, ben bastım. Bir kere eşitiz şu anda. Ve sıfır. Evet, heronpuppy basmış. heronpuppy basmış. Sofito gidiyor arkadaşlar. Sofito birazdan ölecek gibi geldi bana. Bilmiyorum ama. Direkt sallayacağım. dört kere üç on iki. Ya Vicky senden önce basmış olabilirim. Bu nasıl basıyor, benden önce mi basıyor anlamadım. Çok yakın gidiyoruz birbirimize. Yok, benden bir saniye bir saniye önce basmış. Tamam. Aha, kız gitti arkadaşlar. üç kişi kaldık. üç kişi kaldık arkadaşlar. dokuz artı yedi on altı. Ya arkadaşım nasıl bu aynı anda basıyor, benden daha çok yukarı götürüyor ya.
Hadi ya, kim kazanacak?
Kim kazanacak arkadaşlar bilmiyorum. Buraya kadar izleyen tayfa videoyu beğenip like'ınızı atmayı unutmayın. Birazdan evet arkadaşlar birazdan birimiz gidiyor. Lav panda gidecek gibi büyük ihtimalle. Lav inanılmaz geliyor çünkü. altı kere on ben bastım. <laughs> Aa, yanlış bastı galiba kız. Niye öyle oldu arkadaşlar? Vicky yanlış bastı galiba. Cevap vermemiş. Vicky gittim Vicky. Oha.
Artık son anlar.
Artık çok son anlar. Birinci ben olacağım. Vicky oyundan çıktı. En yakın bütün sayıya yuvarlamak sekiz nokta bir yedi. Nasıl ya? dokuzmuş arkadaşlar. En yakın bütün sayıymış. Hmm. sekiz nokta bir yedi sekizmiş arkadaşlar. Allah seni ne yapmasın. Tuzağa düştüm.
Olamaz. Geri ben alacağım.
Hayır, izin vermeyeceğim buna. beş artı dört dokuz. Ben daha yukarıdayım. Panda sen gittin. Lay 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 lay. Hadi arkadaşlar biz kazanmış olalım artık. Gülücük atıyorum. Panda öldü arkadaşlar. Ve evet, panda ölmesi gerekiyor. Nasıl ölmedi ya? Bir hakkı daha var. yirmi bir ben bastım. Evet, ben kazandım arkadaşlar.
Olamaz.
Evet, ben kazandım. Ve pandaya hakkı rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Sever miydik? Severdik. Eyvallah diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz kendisine. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. heronpuppy kazandı karşı tarafta. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.